Girl, get in position. I don't know what I'm doing. I don't know what I'm doing, but girl, get in position. Girl, get in position.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz.
Ben kendi kendime
Kümes ziyaretine geldik. Kümesimizde maşallah demeyi peşin peşin söyleyeyim, unutmayın. Burada çok güzel çikolatalar, şekeri, maviler var. Sarı kalemlisi var. Burada bir tanesi yeni yumurtlamış çikolata. Böyle bir pal. Kırmızı var böyle. Abimizin kuşları gerçekten mükemmel. Emek sarf ediyor. Murat Can Yakar kanalında da çekilmişti bu taras.
Geri geldi mi o?
Bayağı bir kuş kaçırıyordu. Epeydir kuş kaçırmamış.
O gördün mü sen ben? Abimin kümesi.
Kuş kaçırmamayı öğrenmiş.
Fotoğrafını çektim ben.
Bakar mısın şunun maşallah.
O o o. Ulan Murat mı Ulan bana verdi. Tipi senin abinin kümesinde gördüm. Bunları iki kümesi şeyde videoda gördüm ben.
Yukarıda yakaladık ya.
Tamam o işte o salak. O salak o o.
Halil Ustam nasılsın?
Efendim abi. Teşekkür ederim, sağ ol. Sen nasılsın abi?
<laughs> İyi.
O o. Geçen gün videoda bir tane tip vardı ya.
Sarı.
Ha.
Ha, sarı tip.
Onu Murat bana vermişti. Ben burada kaçırdım. Yine sana gelmiş o.
Ha, gelir.
Geçen sene beşinci ayımda kaçırdım onu ben.
Hmm. Şey var mesela. Murat iş yerinde bir tane şey yakaladı. Murat Can Yakar'ımız da burada. Kardeşim. <laughs> Şeyde e, iş yerinde yakaladı. Kuşu bizim Mardinci arkadaşa verdi. Mardin'i o orada uçurmaya başladı. Uçurduğu gibi bizim eve geldi. Bak kısmet yani, kısmet balkona geldi.
Balkonda besliyor.
Ya alışkın.
Kuş alışkın değil.
Alışkın değil. Bak iş yerinde yakalıyor.
Kuş sanayide yakaladı.
İki telli de yakalıyor.
E oradan oraya nasıl geliyor abi?
İki tel, ya bak iki telli de yakalıyor.
İki telde yakalıyor. Bizim arka mahalledeki arkadaşa veriyor.
Getiriyor ona veriyor.
Arkadaş uçurduğu gibi gene bize geliyor.
O da iki üç gün işte üç dört gün bekletiyor. üç dört gün sonra ben balkonda uçuyorum. Bir bakıyorum beyaz geliyor. Beni görüyor sanki. Geliyor gene benim yanıma.
Allah.
<laughs>
Böyle de bir şey yani.
Ha, ha, olabilir.
Kuş bana alışkın.
Kuş. <laughs>
Kümese değil, bana alışkın.
<laughs> o, o zaman tip de sana alışkın.
Şeyi videoyu izledin mi? Ee, senin çektiğin videoyu ses verdim yani.
Yok. Onun denk gelmedi.
Google Google şey diyordu. Havada uçan kuşlar gel gel dediğini duyuyor mu dediydi ya. Ona şey olsun diye, latif olsun diye tam ayarlamaya çalıştım böyle gel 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 dedim. O arada sen de diyorsun zaten tak iniyor. <laughs>
O gel gel şimdi alıştıktan sonra kuşlar ona göre. Şimdi yaptığın zaman ona
Yani.
Ben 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 de öyle yapıyorum.
alıştırırsan ona gelir. Gel gel dersen ona göre gelir.
Ben oraya orayı da çek istiyorsun şöyle.
Neyse. Ney sende?
Açayım mı?
Sen de ney?
Çekeriz abi.
Ben de ney? Sen mi yapıyorsun?
Ee, ben ben öyle yapıyorum.
Şimdi o çağırma şekli.
Onu klasik, onu herkes yapıyor.
O, ben de öyle yapıyorum.
Şimdi çağırma şekline doğru. Yani kuşu nasıl alıştırırsan öyle gidiyor.
Aynen öyle.
Bakalım. Buraya bakmayacağım şimdi.
Bakmayacağım.
Sonra bakacağım. Az sonra.
Burada bir kümesimiz daha var.
Orası normalde damız şey yavru kümesiydi de.
Yavru kümesiydi.
Sonradan değiştirildi.
Yavrular <laughs> gidince
Halil abi ka kademe
Yine orayı indireyim mi?
abimizin e, gelen kaçaklar mesela buraya atıyor.
Şöyle gel. Şöyle göstereyim.
Ondan sonra şuraya atıyor.
Heh. Diyorum ki Murat. Bu kapı, bu, bu şuranın yer. Bunu yine oraya koyayım diyorum buraya.
Yani çok güzel bir şey var.
Yavrular buraya, öbür
Bana göre bütün çatılar güzel.
Olur mu? Ha?
Çünkü e, benim çatım olmadığı için gördüğüm çatı
damızlıklar
Bak eski atmışlar bak portakallı.
gayet güzel oluyor. Şuraya bile atmış olsa, şuraya kuşları serse on numara alan.
Ha, onlar kötü kaldı. Onları gördün mü?
Halil Usta şu karşıda da kümes var herhalde değil mi?
Evet abi o bıraktı bıraktı.
B T V'li oldu.
O arkadaş bıraktı.
He.
Bak abiciğim. Orada bir arkadaşım besliyor bıraktı.
Evet.
Şu karşıdaki ucu görünen orada bir arkadaş var baskıcı.
Karganın olduğu yerde var mı?
Karganın altındaki binada.
Yok, altında köşede.
Altta. Orada da baskıcı var.
Altında. He.
O da iyi bir baskıcı.
Ben orayı zannediyordum.
Bu şu, şu görünen e, çatının arkasında da iki tane kuşçu var.
Vay vay vay.
Karşıdaki siyah binanın orada bir kuşçu var.
Senin bakıcı, senden aldığı kuşları bakıcı olaraktan vermiş onlara.
Arkamda ha ona verdim işte o arkadaşa. O çocuk çok iyi bir Mardinci.
Na nasıl?
Senin bakıcıların vardı ya bir de mavi.
Evet.
Hatırlıyor musun? İşte onu o arkadaşa verdim ben.
Bizim bakıcı değil o.
Bak bakıcı bakıcı mıydı neydi işte bilmiyorum.
Mavi baskalar diyor.
Ma, mavi baska değildi ama benim ya. Mavi baska değildi onlar.
Baskalı.
Ya onlar farklı bir şeydi. He yavrum.
Geldi mi?
Kim geldi mi?
Kömür.
Yok.
Evden kaçmış.
Kaçtıysa içeri girmiştir. Kedim de var.
Kömür.
<laughs>
O arkadaşa verdim. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Geçen hafta bir muhabbet oldu. Posta yakalamıştım, aradım.
Ha Halil abi sen bak işte.
Masanın üstünde oturuyor.
Otursun.
Görmedin mi geldi?
Yok. Gel onu da çek. Gel Şükrü. Gel gel kedimi de çek gel.
Ya fare şeyi var burada.
Olsun. Fareyi gösterme.
Fare mi?
Aa, o güzel getireyim dur dur. Oğlum.
Abi be, getirsin.
Benim oğlum buraya gelmiş baksana ya. Benim oğluma baksana.
Nasıl çıngırak sesini duymadın ya?
Bak. Oğlum bak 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 bak. Kim gelmiş bak oğlum bak.
Ay maşallah.
Oğlum bak kim gelmiş. Kim gelmiş oğlum?
Abi bunu, bunu.
Oğlum bak amca gelmiş bak.
Bu tarafa bak.
Bak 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 bak. Lan korktu mu? Oğlum bak.
Ay maşallah. Gözlere bak. Wow.
Oğlum bak kim gelmiş.
Gel.
Hadi anneye git. Hadi anneye git hadi. Hadi oğlum. Hadi anneye git.
Sen ne yaptın, evden mi kaçtın? Ha? Evden mi kaçtın?
Ben hiç görmedim ki.
Çıngırak sesi duymuşlarına gel.
Yok yok gelmedi.
Allah kuşlar, kediler.
Benim kucağımda ne yapıyor?
Başka sürpriz var mı abi? Kedi, kuş, fare.
Aslan var bir tane.
Tavşanım tav, tavşan, tavşan da
Tavşanımızı getirelim mi?
<laughs> Tavşan da o güzel.
var. Tavşan da var.
Oğlum.
Tavuk da var. Tavukları köye getirdim. Tavuk, horoz.
Tavuk ne zaman aldın?
Pardon. Tavukları kestim ya, kestim. İki tanesini kestim.
Kesebiliyor musun?
Tamam, hayvan sevgisini <laughs> Yok yok kesmedi kesmedi.
Ee, onlar şeydi ama kes, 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 kesimlik tavuktu onlar ya.
Kesmedi.
Kestim kestim.
Onu kurban keserken göreceksin.
Aa, oğluma bak. Benim oğluma bak ya.
En sevdiği şey.
Benim oğluma baksana ya. Korktu mu herhalde lan?
Hemen kapıya açık oldu ya hemen.
Halil ustamıza bu baskalar da bizim hediyemizde.
Hemen korktu.
Çaktırmadan duymuyordur herhalde. İfşa edeyim şurada.
Duymuyorum. Duymuyorum.
<laughs> Yok maşallah çok güzel bakmışsın.
Duymuyorum. Çok kuş var. Çok kuşçu var burada ya.
Bizden hediye gelen bir tek bunu tuttun herhalde. Başka da tutmamışsın ya.
Başka var mı bizden hediye geldi?
Murat'ın bir tane daha şekeri vermişti. Onu da bir arkadaş hediye ettim ben ya.
Ha etti.
E iste, istedi, ben de kıramadım.
Tamam.
Şey var ya, e, senin ustan var ya Murat. Şey, Ömer, Ömer Çelebi'nin kuşunu yakalamıştı ya.
He.
Şey yakalamış diyorum ya.
Şey var.
Tombaladan çıkmıştı.
He.
O çocuk istedi, kıramadım, ben de verdim.
Şey değil mi?
Ya bu çocuğun ismini de unuttum la.
Mu Muharrem Muharrem abinin şeyi.
Kenan, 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 Kenan. Ama Kenan ona verdi. Bir tane e, kendi baskı almıştım şeyden, İlyas'tan. İlyas Şimşek'ten, onunla beraber istedi, ben de kıramadım, verdim.
Sen hediye etmeyi de seviyorsun ya.
Vallahi.
<laughs> Ben ben biliyorum sana çünkü bir koli hediye gelmişti bir ara.
<laughs> Ya şimdi kıramadım, ne yapayım?
Benim haberim olmadan.
Aha, aynen.
<laughs>
<laughs> Sağ olsun. Yok, Piko sağ olsun, Piko.
Ben, ben, benlik bir şey yok abi.
Piko. Piko sen kapıyı açtın ama.
Ben kapıyı açmadım ki lan.
Sen kapıyı kim açtı?
Piko açtı bende.
Öyle mi?
Kuş kuş gribi muhabbetinden önce e, iki yüz üç yüz tane kuşum vardı.
O zaman, o zaman.
Kuş gribi öncesi değil. Kuş gribi muhab
Kuş gribi
Kulübe oldu.
kuş gribi
Kulübe olduğu zaman.
döneminde
muhabbeti vardı.
Sonlarına doğruydu.
Biz iki yüz tane kuştan on, on tane kuş bıraktık.
O fazla fazla.
on, yirmi tane kuş.
on, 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 on yedi, on
Öyle bir şey
ya beş on takım falan
sekiz tane. He.
kuş bıraktık.
bıraktıydım. Çünkü hem bakıcılar hem de temiz
Takım bıraktık. Abimin sekiz tane takımı vardı.
İyi baskı var.
kanlarımı ayırdıydım böyle. O kadar şey karganın içerisinde. Yani güzel illaki vardı da en krallarını seçip ayırdıydım.
Var var.
İki takım benimdi.
İki takım benim de.
O, o, o zamanlar
<laughs>
Aha.
benim sevdiğim iki kuş vardı. Güllümüz vardı. Parça kanat güllü.
Şeye kapıya şöyle bir şey var.
Ya şimdi hatırlamıyorum ama.
Kapıya ne kadar kilitliyorsan vur. Hırsız içerideyse yapacak bir şey yok.
<laughs> Yok, aynen öyle.
Ben üç ay aradım kuşlarımı. Yok çıkmadı. Nereden bulayım? Ben kardeşimle geldim burayı. Dedim ben kendim navigasyon şeyle navigasyonla dedim konum atsa dedim ben gene bulamazdım burayı.
Bak hırsızın kümesindesin şimdi. <laughs> Evet. Ya ben, zaten ben ondan sonra gitsem ben o, o şeyi evi bulamazdım ki ben.
Değil mi?
Tabii canım.
Bulurdum lan, servis oradan geçiyordu.
Abi yok, vallahi bulamazdım. Yeminle bulamazdım.
Bulurdum, servis oradan <laughs> geçiyor.
Ya servis ondan sonra oradan geçmeye başladı. Onlar o, o zaman oradan mı geçiyordu?
Ha, çaldıktan sonra.
<laughs> Çaldıktan sonra.
Aralardan aralardan bizi soktu.
<laughs> Vay hırsızlar vay.
Ben elimi sürmedim ki. Ben şey, <laughs> ben tavana çıktım. Eleman kolye doldurdu, aldı geldi.
<laughs>
Yanındaki bir eleman vardı o.
İşte Murat ya, şey ya.
Mahmut.
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
O kadar o kadar kuş beslemişliğim var. Tavana birkaç kişi e, çalmak için niyetlendi.
Çalamadı ama.
Çıkamadılar, çalamadılar. Hani şey yapamadılar.
Anahtar yok da bizim şey.
Diyorum ya işte hırsız içeride olunca kilit dayanmıyor.
Yok, yok. Yoktu ki demir kapı.
Sizin zamanınızda kümes yok. Bizim kümes kümes bu kadar bir şeydi.
Kümeste değildi kuşlarım.
Değildi biliyor musun?
Kümeste değildi.
Perdeli merdeli bir yerin içindeydi.
Aynen.
Arka tarafta böyle çekme kadın dibindeydi.
He. Ay, aynen öyle.
Hayır, bizim önceki kümes
Çatı çatı kapanınca bir odalık yer açıktı. O, e, araya bir yere koyduydum ben kuşları. Hani
en arka köşeye bir yere koymuştu. Sadece çevriliydi.
Ha bak arkadaş uçuyordu bak.
bu ha, güzel.
Bak Mardin.
Şeyde e,
Abim şey yapmıştı. Bu evlerin tahta kapıları var ya eski. Eski tahta kapı.
He tamam.
O cam tarafı yoktu. Alt kısım vardı. Tahtanın üstüne bir de kalas takmıştı böyle. Kapı iyice geniş olmuştu.
Tam hatırlamıyorum.
Hayır, hiçbir şekilde kastırılma yoktu.
Elemanı gönderdik. O eleman topladı aldı geldi abi. Allah razı olsun.
Bizim o zamanki kapıyı şey açıyordu bak.
<laughs>
Böyle bir yerde saklıyorduk kolu. Kolu takıyorduk. Açıyorduk, açıyorduk.
Kolla açıyordu.
Anahtar bile yoktu yani. Ama patlatamıyorlardı.
Alamıyorlar da.
Terasa çıkışa da şey yaptıydım, böyle delik açtıydım duvarla kasanın arasından zincir doluyordum iki üç kat.
Vallahi hatırlamıyorum o kadar.
Yani
O kadar biz uğraşmadık herhalde. Biz biz
siz uğraşmadınız.
Biz en son bak biz iki yüz tane kuş
He.
Ben bıraktıktan sonra
vardı abimin.
He.
oldu.
O eleme ellerle kalan kuşlar vardı. Full damızlık işte abimin kuşları vardı. Renk renk kuş veriyordu hani. Kuşlar siyahtı. Altında kırmızı geliyordu. Tuhaf tuhaf renkler geliyordu onlar. O şekilde o kuşları ayırmış işte. beş takım mı? on takım ne vardı? Siz onları alıyordunuz.
Yani dört beş az yavru aldıydım onlardan. Ya bildiğim böyle bir, öyle bir sarı yok ya. Hani aldı ya kara kuşlar. İkisi de kara e, ama sarı veriyor.
Aldıklarımız içinde sarı var mıydı ya?
Hayır.
Yok.
Yoktu değil mi? Kahverengi vardı çok güzel.
Onlarda yoktu. Siyah vardı. Parça kanat güllülerim
Siyahlar vardı bir de.
Onlar
vardı.
Bir de
Bakıcılarım vardı.
ana bayi, ana bayiler buradaydı.
tek
Ana bayiler, anaçlar bende kaldı zaten.
tek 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 kafa bir tane şey vardı.
Yavruları zaten hepsini elden çıkardıydım.
Çikolata baskı. O çok güzeldi. O kaçtı zaten. O, o kaçtı. Bir tane benim dişim vardı. Ondan sonra ben kuşluluğu. O zaman ben de bıraktım işte.
He.
Senden aldım. Bir sene sonra işte çok sevdiğim iki tane kuş kaçınca ben de bıraktım.
Ya.
iki bin on bir mi neydi bıraktım.
Bizim o zamanlar şey vardı. Kanat işte, dükkanda bir tane bango var. Ona benziyor böyle. Güllüydü. Postaya benzer bir şeydi. O mesela gene bir ara çalmıştı.
He he posta işte onları o arkadaşa verdim işte.
Yar... İşte o o o normalde yar, yarım kanat geri gelmişti.
Posta. O bakıcı olarak aldı işte. Tamam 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 tamam.
Bir kere daha çalmışlardı onu.
Tamam. Tamam. Hatırladım.
Abim onu bekledi de o da gelmedi. <laughs>
Ne yapayım?
Bek, havada uçurmuyordu ki sen çok beklersin.
Tavuk.
O çatının ça, ça, o çatının altında besliyor.
o, o, o yarım kanat gelmişti ona.
Bak, kuş besleyen bir adamın hani arayıp da bulamayacağı kuşlardan biriydi o.
Uçurmuyor ki.
Çünkü iki tane üç tane yem alırdı.
Doğru.
Terasta benim bir ara sekiz on tane yavrum vardı. Hatta resmi de var dükkanda.
Hepsine kusardı he.
Hepsini hiç ayırt etmez. Tık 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 bakardı.
Kusar. Efendim? Aa, o bak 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 gel. Bak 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 tavşanım da var.
Hay, hayvanat bahçesine geldi.
Aha.
Tavşanım. Bende yok yok.
Biz Jurassic Park'a geldik.
Bak bak tavşanım da var.
Ay maşallah, bu da çok tatlı ya.
Öyle. Öyle. Yok yok.
Lan senin kuşun nerede?
Bu ne diyorlar buna ya? Bu yabancı.
Angora cinsi.
Aa, yabancı.
Angora.
Angora.
Angora'ymış. Oğlum. Oğlum.
Tüyleriyle çorap ya da kazak yapılıyor ya ondan.
He.
Ha, tabii tabii çok
Ha, değerli tüylü.
Aa, Halil abi hadi iyisin ha.
değerli ha.
Vay.
<laughs> Çorap, kaza.
Eşi var mı eşi?
Yok. Yok yok.
Aa, eşi olsun da üret.
Bunu da, bunu da vereceğim de çocuklar duruyor ya. Tek duruyor bu şeyde.
Senin kuşun varsa onların da bir hayvan olması lazım abi.
Kedi var ya.
E olsun.
Ha, bunu vermeyiz.
Şeyde çok büyümüş. Geçen bunu kesmiştik, çok büyümüş. Hadi gönderiyorum bak. Biraz birer birer çay içelim değil mi? Biraz daha çay içelim. Ha bak onun şimdi nasıl yiyecek bak bak bak. Bak şimdi nasıl yiyor. Doyumsuz bak. Onu bak çıldırdı görüyor musun?
Bu.
Çıldırdı görüyor musun?
Çok tatlı maşallah ya.
Kokuyu aldı hemen çıldırdı.
Tüyleri şey yapmak istiyorum.
Doyur, ne kadar verirsen ver yiyor abi.
Öyle sadece kuşları çekmekle olmaz lütfen. Benim oğullarımı çekmeniz lazım.
<laughs> Hadi oğlum al bakayım onu da.
Ha.
Tamam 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 hadi hadi.
Yere indir, yere indir.
Hadi hadi yedi. Hadi al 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 al.
Vallahi
Çıldırdı bak.
<laughs> emcikledi vallahi.
Çıldırdı bak.
Al al.
Çıldırdı. Çok büyümüş tüyleri ya.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Biraz daha takılacağız. Kaçak gelir diye umuyorum. İki tane uğurlu ayak geldi. Biraz daha takılacağız.
Öteki, öteki kümes.
Onu ikinci bölüme saklayacağım.
Dur oğlum dur hadi gidelim. Hadi göndereyim onu.
Orada bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Biro.
Aa Sevda.
Hadi Allah'a emanet. Abone olmayı unutmayın.
Sevda.
Beğeni de yapın.
Evet, yorum atın, beğeni yapın, abone olun.
Yorum da yapın. Halil abi de sor.
Allah'a emanet olun. Arkadaşım, arkadaşım.
Allah razı olsun.
Bak maşallah dedim kümes.